Başlı başına önemli bir delildir.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
İnsan, tek bir spermden tam teşekküllü bir canlı olarak meydana gelmiştir.
Biz bugün skin yapmayı öğreneceğiz Minecraft'ta. Ben Noobbot P V P.
Tek bir hücrenin zaman içinde insanın herhangi bir müdahalesi olmadan düşünebilen, görebilen ve akledebilen bir varlık haline gelmesi bir dirilişin çok açık alametidir.
Yanlıştan beş yüz elli beş diyebiliriz yani. Şimdi benim skinim var. Ancak ben de Candycraft'tan yaptım. Olmayanlara öğretmek için. Bin dosya, buna bin dosyası gerek değil. Yani premium da gerek değil.
İnsanı yoktan var eden Allah, kurumuş kemikleri de toparlayıp yeniden diriltmeye muktedirdir.
Şimdi şuraya giriyoruz. Şuradan m c skin search nokta com'a giriyoruz.
Bu yaratılmayı göz ardı eden insanlar, kendi varoluşlarını hiç dikkate almadan şeytani bir cesaret göstererek dirilişe karşı koyabilmektedirler.
Yazıp ve bunlardan herhangi birini seçiyoruz. Mesela ben şunu beğendim.
Bu büyük bir cesarettir. İnsan bunu yaparak Allah'a karşı büyük bir sorumluluğu da üstüne almış olur.
Ve skinimiz bu. Gördüğünüz gibi skinimiz bu. Panda.
Ahirette ise yalanladığı bu gerçeğin karşısında apaçık bir şekilde duracaktır.
Ve Stormblood H D'ni kopyalıyoruz adını. Adını kopyalıyoruz.
Kıyamet gününün ardından insanlar, kendilerine daha önce kıyamet yaklaşacak diye haber vermiş olan surun sesini bir kez daha duyacaklardır.
Ve candycraft nokta net'e giriyoruz. w w w nokta candycraft nokta net. Ve burada daha önce kayıt olmadım mı? Kayıt olmak için tıklayın.
Artık bu an insanlığın kabirlerinden dışarı çıkarak yeniden diriltildikleri andır.
Ve tıklıyoruz. Veya bazen başkalarında geliyor da bu program. Ben de gelmedi. Kullanıcı adı,
İnsanların tümü sonsuz bir hayata başlamak üzere ayağa kalkıp beklemektedirler.
skin'in adını yazıyoruz ve herhangi bir şifre, herhangi bir şifrenin tekrar, ince şifrenin tekrarı ve bir email, geçerli olan bir email kod yazıp kayıt, kayıt oluyoruz ve ondan sonra da Minecraft'a girip adımızı yazıp sonra da kodumuzu yazıyoruz ve skinimizi keyfini çıkarıyoruz.
Boyunlarını çırağlarına doğru uzatmış olarak koşarlarken kafirler derler ki, bu zorlu bir gün. Cenab-ı Allah katında yerin, göğün ve insanın yaratılışı ne derece kolaysa, kıyamet gününün gerçekleşmesi de bunlar kadar kolay olacaktır.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ve like atmayı unutmayın. Sevdiğinizse de like atın ve abone olun. Lütfen.